Dostlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Xiaomi Redmi Note 9 Pro'yu objektif bir şekilde inceliyoruz. Dostlar, bu telefonu bana arkadaşım sağladı. Olur da merak ettiğiniz şeyler olur, sormak istediğiniz kullanıcı deneyimlerini merak ettiğiniz şeyler olur. Instagram hesabını açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan ona soru sorabilirsiniz bu telefonla ilgili. Ona da teşekkürlerimi buradan iletiyorum. Dostlar, telefonumuz Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Önceden Note 8 Pro'nun inceleme ve pubg testi videolarını yapmıştık. Şimdi sıra Note 9 Pro'da. Telefonun şu anda 3200 lira bandında bir fiyatı bulunuyor. Şu anda elimdeki cihaz 128 GB dahil depolama alanına sahip olan model. Cihazın hızlı bir şekilde tasarımından başlamak istiyorum. Çünkü cihazın tasarımı benim çok hoşuma gitti. Gerek bu beyaz rengi, gerek kamera dizilimi, gerek de çerçevenin bana verdiği hissiyat, kalite hoşuma gitti. Şimdi dilerseniz arka kapaktan başlayalım. Kare şeklinde dizayn edilmiş dörtlü bir kamera yapısı bulunuyor. Bu kameralar içerisinde 64 megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. Bu ana kamerada optik görüntü sabitleyicisi bulunmuyor. 79.8 derece açıyla çekiyor ve diyafram açıklığımız f1.8 arkadaşlar. 4K 30 FPS video kaydı yapabiliyor ve video kaydı yaparken de elektronik imaj sabitleme özelliğinden bahsedilmiş. Elektronik imaj sabitleme özelliği Redmi cihazlarda asla bir Mi cihazlardaki kadar başarılı çalışmıyor. Az önce bizzat Mi Note 10 Lite'la denedim. İşinizi görüyor mu? Görüyor, çünkü titreşimleri vesaire belli bir miktarda azaltabiliyor. Ana kamera performansından biraz bahsedeceğim. Şu an sadece teknik detay veriyorum. Teknik detaylar bittikten sonra biraz da zaten kullanıcı yorumlarına gireceğiz burada. 1080p 120 FPS, 720p'de 960 FPS ağır çekim yapabiliyor. Maalesef yine 240 FPS 1080p kayıt yapamıyor. 120 FPS yapabiliyor. İkinci kameramız ekstra geniş açı özelliğine sahip, 119 derece açıyla çekiyor ve dostlar 8 megapiksel bir çözünürlüğe sahip. Diyafram değerimiz de f2.2. F2.2 diyafram değeri ne demek? Yüksek ışıkta güzel çekimler yapabilirsiniz ancak düşük ışığa geçtiğiniz zaman sensör yeteri kadar ışık toplamayacağı için çok da başarılı görüntüler elde edemeyeceksiniz ana kamerada olduğu gibi, çünkü ana kameranın diyafram değeri düşük. Üçüncü kameraya baktığımız zaman da makro çekim özelliği bulunuyor. 2 megapiksel bir çözünürlük ve 2.4'te diyafram değeri bulunuyor. Diyafram değeri maalesef çok yüksek. Bu da demek oluyor ki yine aynı şekilde geniş açı kamerası olduğu gibi düşük ışıkta makro çekemeyeceksiniz. Çekseniz bile çok bulanık, işte grenli fotoğraflar elde edersiniz. Son kameramız da burada portre kamerası, bokeh efektif fotoğraflar çekiminizi sağlıyor. 2 megapiksel bir çözünürlük, 2.4 diyafram değerine de sahip. Kameralarımız bu şekilde. Bir tane de altında şöyle zaten flash bulunuyor. Kamera dizilimi benim hoşuma gitti. Ön kameradan bahsedelim. Cihazın 1080p 30 FPS video kaydı yapabilen 16 megapiksellik bir kamerası bulunuyor. Ön kameranın diyafram açıklığı f2.48. Maalesef yine yüksek değerler burada görüyoruz. Ön kamerayla beraber portre fotoğraf çekebiliyorsunuz. Arka tasarımdan biraz bahsedelim. Arka kapağımız arkadaşlar cam olarak geçiyor. Cam bir kapak. Bunun size kullanırkenki verdiği hissiyat çok güzel. Ancak yan çerçeveler plastik olarak geliyor.
Elinize aldığınız zaman plastik gibi hissettiriyor mu? Abi hayır, hissettirmiyor. Her ne kadar ben plastik kasalı telefonlara karşı olsam da verdiği hissiyat kesinlikle plastik bir hissiyat değil. Çok güzel hissettiriyor. Bence çerçeve malzemesi her ne kadar plastik olsa da verdiği kalite hissiyatı başarılı. Çünkü metalik bir görüntüsü var. Zaten ele verdiği hissiyat da metalimsi bir hissiyat. Cihazın ön tarafı yani ekranı Gorilla Glass 5 ile korunuyor. 1080'e 2400 Full HD Plus bir ekran çözünürlüğümüz bulunuyor. Bu ekranımız IPS LCD ve 6.67 inç bir boyuta sahip. 395 ppi piksel yoğunluğuyla geliyor. 60 Hz'de tazeleme hızımız bulunuyor. Ekranımızın oranı da 20'ye 9. Ekran performansı beni çok mutlu etmedi, çok da pişman etmedi. Cihaz ekran kalitesi anlamında, ekran doygunluğu, netliği, kontrastı ve parlaklığı anlamında asla bir AMOLED kadar iyi değil. Ancak sizi yarı yolda bırakmıyor tabii ki. Şöyle herhangi bir video açalım isterseniz. Bu arada ekranımızda HDR özelliği var arkadaşlar. Çoğu yerde HDR olduğundan bahsedilmemiş ancak cihazın ekranı HDR bir ekran. HDR özelliğinin olması benim çok hoşuma gitti. Beni şaşırttı. Ekran kalitesi dediğim gibi bence başarılı. Hani IPS LCD bir ekrana göre başarılı ancak tabii ki de burada bir AMOLED'le kıyaslama yapamayız. Çentikli ekran yapımız da güzel olmuş. Ekran gövde oranı arttırmış. %84'ün üzerinde bir ekran gövde oranımız var. Ve kamerada böyle hani çok kötü durmuyor. Bence böyle göze çok çarpmıyor. Alt çerçeve de çok kalın değil. Yan çerçeveler de çok kalın değil. Bana sorarsanız orta segment bir cihazın verebileceği maksimum işte çerçeve kalınlığı ve işte çentiğin yapısı budur. Bundan daha ileri gittiğiniz zaman zaten premium oluyor. Ekran kalitemiz bu şekilde. Ekran kalitesi video izlerken, oyun oynarken fena değil ancak güneş ışığı altında kullandığınız zaman parlaklık size yetmeyebiliyor. Parlaklık IPS LCD ekranları maalesef korkulu rüyası. Güneş altına geçtiğiniz zaman, parlaklığı fulllediğiniz zaman maalesef ki çok fazla ekranı göstermiyor. Bu genel bir şikayettir. Ben de çünkü deneyimledim. AMOLED veya normal OLED bir ekranın verdiği parlaklık seviyesine ulaşamıyor IPS LCD. Ekranımızdan bahsettik. Ekranın ufak kullanıcı yorumlarından da bahsettik. Dış malzemeden de bahsettik. Şimdi alttan biraz bahsedelim. Alt kısmını unuttuk. Dostlar hemen sol tarafta bir tane 3.5 mm'lik jack girişi bulunuyor. Kulaklık takabiliyorsunuz. USB Type-C şarj girişimiz bulunuyor. Hoparlör bulunuyor. Hoparlörün hemen yanında bir de mikrofon bulunuyor. İkinci gürültü engelleyici mikrofonu da üste yerleştirmişler. Hemen üst kısımda da bir tane kızılötesi sensör bulunuyor. Sağ tarafa geldiğimiz zaman ses açma kapama tuşumuz, parmak izi okuyucumuz burada bulunuyor. Hem güç tuşu hem parmak izi okuyucusu işlevinde bulunuyor ve parmak izi okuyucusu abi gerçekten mükemmel çalışıyor. Hem hatasız çalışıyor hem de ekranınızı çok çabuk uyandırabiliyor. Sol tarafta zaten klasik Xiaomi boş arkadaşlar. Sadece işte burada sim kartı falan takabiliyorsunuz. Bir de şurada kocaman bir ahize var. Bu dikkatimi çekti arkadaşlar. Ahize bayağı büyük ya. Hani şuradan şuraya kadar çok büyük bir ahizesi var. Batarya konusuna gelelim. 5020 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Bataryamızı USB Type-C şarj girişiyle şarj edebiliyorsunuz. Bataryamızın teknolojisi ise lityum polimer. Hızlı şarj özelliği var. Kutusundan 30 wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor ve 30 watt hızlı şarj şekilde de şarj edebiliyorsunuz. Arkadaşım söylediği rakamlara göre 1,5 saatte falan şarj olabiliyormuş.
İşte Mi Note 10 Lite'da da 30 Watt hızlı şarj desteği var. Xiaomi Mi Note 10 Lite 1 saat 10 dakikada falan şarj oluyor. 60 dakikada yani. Bu da işte 75-70 dakikalarda şarj olabiliyor. Şarj olma meselesi iyi. IPS LCD ekranlı bir cihaz olduğu için, ekran kalitesi çok yüksek olmadığı için pilinizi sömürmüyor. Pilinizi sömürmediği için şarjınız öyle hızlı hızlı tükenmiyor ama hızlı hızlı şarj olabiliyor. Cihazda işlemci konusunda Qualcomm Snapdragon 720G işlemcisi kullanılmış. Bu işlemcimizin frekansı 2.3 GHz ve 8 çekirdekli bir işlemci. Dostlar, bu işlemci aslında biraz farklı bir işlemci. Normalde biz işlemcilerde şunu görürüz. 4 çekirdek performansa yönelik çalışır. 4 tanesi de pil performansına yönelik çalışır. Şimdi bu cihazda böyle değil. 2 tane çekirdek 2.3 GHz hızında çalışıyor. Bunlar performansa yönelik çekirdekler. 6 tanesi ise 1.88 GHz hızda çalışıyor. Bunlar da pil tasarrufuna, pil performansına önem veren çekirdekler. Yani burada performansa yönelik 2 tane çekirdek var, 4 tane değil. Ama 2.3 GHz işte frekans hızı bence yeterli. 64 bit mimariye sahip bir işlemci. Grafik belleğimizde çoğu cihaza alışık olduğumuz Adreno 618. Cihazın Antutu puanına baktığımız zaman da 275.100 puan almış. 6 GB'da LPDDR4 X RAM'ler bulunuyor. Dahili depolama biçimine baktığımız zaman da UFS 2.1 sürümünü destekliyor. Hafıza kartı takabiliyorsunuz ve hafıza kartınızda maksimum 512 GB'a kadar destekliyor. Cihazın ağırlığı biraz yüksek, 210 gramlık bir ağırlık var. 210 gram ağırlıkta arkadaşlar maalesef hani insanları üzebiliyor. Çünkü çok fazla metal malzeme kullanılmamış, genel malzeme detayları plastik, buna rağmen 210 gram gerçekten çok büyük bir ağırlık bana sorarsanız. Gerçi 2020-2021 dünyasında artık 200 gramlar bize çok normal geliyor. Çünkü telefonlar büyüyor artık, ağırlaşıyor. Bunu da normal karşılayabiliriz artık. Yapacak bir şey yok çünkü bütün muadilleri neredeyse bu ağırlıkta. Cihazımız bu şekildeydi. Cihaz aldığınız zaman MIUI 11 kullanıcı arayüzüyle geliyor ve Android sürümümüzde burada Android 10 olarak geliyor. Wi-Fi'da AC desteğimiz bulunuyor. Bluetooth versiyonumuz da 5.0 arkadaşlar. Sadece sıçramalara karşı bir suya dayanıklılık özelliği bulunuyor. Bu özelliğin bulunması bence güzel. Ha bu arada ekranda Gorilla Glass 5 var dedik ama arka kapakta da Gorilla Glass 5 var. Teknik detaylardan bahsettik. Biraz da kullanıcı yorumlara baktık. Kamerayı açıyorum. Dostlar, kamera performansı bilmiyorum ama Redmi serisini normalde beğenmem ama benim hoşuma gitti. Hatta acayip bir şekilde hoşuma gitti. Şöyle parlaklığı fulllemek istiyorum. Cihazın kamera performansını beğendim. Geniş açı özelliğimizi şuradan açabiliyoruz. 1x yani ana kamerayı buradan geçebiliyoruz ve 2x optik zoom'u buradan açabiliyoruz. Sizlere zaten gerekli fotoğraf ve video örneklerini ekrana bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz dostlar.
Portre modumuz bulunuyor. Portre modu başarılı çalışıyor. Ufak bir şekilde deneyimledim. Hatasız güzel çalıştığını burada söyleyebilirim. Video kısmında da geniş açı ve 2x optik zoom'la çekebiliyorsunuz. Ama maalesef işte geniş açıda 1080p çekebiliyorsunuz. Video konusunda geniş açı çekebiliyorsunuz ancak 1080p 30 FPS çekiyor. 60 FPS veya 4K çekmiyor. Makro videolar çekebiliyorsunuz fotoğraflardan ziyade. Şöyle makro özelliğini de hafif bir şekilde göstereyim. Makro kamerası da bu arada gerçekten çok başarılı. Hani netliği vesaire çok iyi. Şu yorum yapabilirim ki makro kamerası gayet kaliteli. Video kamerası çok net. Renkleri gerçekten güzel veriyor ama stabilizasyon anlamında ben abi elektronik imaj sabitleme özelliğini başarılı bulmadım. Şöyle mesela görüntü dengeleme açık ama Xiaomi'nin Mi serisindeki kadar iyi çalışmıyor, titriyor. Belli bir miktar azaltıyor ama dediğim gibi çok da başarılı bir elektronik imaj sabitleme özelliği bulunmuyor. Yani en azından konmuş, en azından bu özellik var, hiç yoktan iyidir. Yapay zeka özelliği bulunuyor. HDR desteği zaten her telefonda bulunuyor. Burada yine makro çekim yapabiliyorsunuz. Hemen daha fazla kısmına geliyorum. 64 megapiksel çekim özelliği bulunuyor. Mükemmel düzenli odam. Şöyle bir bakalım. Mesela 64 megapiksel çektim. 64 megapikselin olayı zaten zoomladığınız zaman çözünürlüğü yüksek olduğu için kaliteyi bozmuyor. Böyle bir mevzusu var dostlar. 64 megapiksel başarılı çalışıyor. Bundan yana da problem yok. Cisimlere yaklaştığınız zaman kalitesiz göstermiyor. Kamera performansını beğendim. Ön kamera performansını beğendim. 16 megapiksellik ön kamerası da fena değil. Güzel çalışıyor. Biraz detayları kaybediyor sadece. Bunlardan ziyade ekran performansı IPS LCD bir ekran olduğu için çok başarılı değil. Çok da kötü değil. Ortalama düzeyde bir ekranı bulunuyor. Performans konusundan bahsetmek istiyorum abi. Telefon arayüzde akıcı. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sosyal medya kullanımında yine akıcı. Ya uygulamalara girip çıktığınız zaman sizlere ben girmeyeceğim, ben yavaş açacağım demiyor. Gerçekten de 720G işlemcisi arayüzde gezinirken, sosyal medya kullanırken başarılı çalışıyor. Ortalama bir hızla işinizi görebiliyor dostlar. Böyle bir mevzusu da bulunuyor. Ekran kısmına geliyorum. Karanlık mod özelliğini de yine destekliyor. Özel özellikleri geliyorum. Game Turbo, ikinci alan, video araç kutusu gibi özellikleri de destekliyor. Bu zaten birçok Xiaomi cihazda bulunuyor. Ekranı beğendik, kamerasını beğendik. Telefonun büyüklüğü güzel ama ağırlığı <laughs> biraz üzüyor. Bunu söyleyebilirim. Ağırlık üzüyor. Mono bir hoparlörümüz bulunuyor. Hoparlörün performansını isterseniz hep beraber bir dinleyelim.
You'd fight with my mom.
Bak bir şey diyeyim mi? Ses gerçekten çok pürüzsüz. Çok pürüzsüz bir sesi var.
I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left the mood. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, at 21.
Çok güzel, şaşırtıcı bir ses kalitesi var. Ses kalitesi hoşuma gitti. Cihaz genel detaylarıyla bu şekildeydi. Şimdi kapanışa doğru gidelim. İzlenimlerimden bahsedeyim. Mi Note 10 Lite'dan buna geçtim. Belli bir süre kullandım. Ekran konusu AMOLED olmadığı için bazı renklerde, işte siyah noktalarda farkı hissettirdi ama hani gerçekten kalitesiz bir ekran dedirtmedi. Ekran benim işimi gördü. YouTube'da video izlerken veya PUBG oynarken işimi gördü. Bunların dışında hoparlör performansı hiç fark hissettirmedi. Hatta bana Mi Note 10 Lite'dan bir tık yüksek ve kaliteli geldi. Hoparlör performansını beğendim. Kamera kalitesi de yine aynı şekilde başarılı. Mi Note 10 Lite'dan çok bir fark hissettirmedi. Hissettirdiği tek fark elektronik imaj sabitleme özelliğiydi. Bu şekilde bir cihaz, kalitesi de vesaire de başarılı. Parmak izi okuyucusu da güzel çalışıyor. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.